Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. 18. bölüm merhametli olmanın fazileti konusunda kalplerin keşfinde okumaya devam ediyoruz. Malik bin Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya Enes, şu dört şey Müslümanların senin üzerindeki haklarındandır. 1. İyiliklerini destekleyeceksin. 2. Günahkarları için Allah'tan af dileyeceksin. 3. Hastalarını ziyaret edeceksin. 4. Tövbekarlarına sevgi göstereceksin. Malik bin Enes'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya Enes, şu dört şey Müslümanların senin üzerindeki haklarındandır. 1. İyiliklerini destekleyeceksin. 2. Günahkarları için Allah'tan af dileyeceksin. 3. Hastalarını ziyaret edeceksin. 4. Tövbekarlarına sevgi göstereceksin. Evet, bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.